Oyun dediğimizde oradan koşarak buraya geleceksin. Kötü adamla kavga sahnesi başlayacak.
Seni çok özledim Abhay.
Burada ne işin var? Yarından sonra yemeğe çıkacaktık.
Bay Abhay'ın modu nasıl böyle değişti anlamadım.
Yemek mi? Ne yemeği? O günden sonra beni bir kere bile aramadın. Ne yemeğinden bahsediyorsun?
Ne? Asistanım haber vermedi mi?
Hayır.
Yemek mi? Ne yemeği?
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilir? Bayan Kamli. Yarından sonra yemek yiyeceğimizi Shalini'ye haber vermedin mi? Hiçbir şeyi beceremiyorsun. Bir şeyi sana kaç kez söylemem gerekiyor? Kovuldun. Hayatım, şöyle yapalım. Evde en sevdiğin restoranı seç. Orada yemek yiyelim.
Sahi mi? Aman Allah'ım, yarından sonrayı nasıl bekleyeceğim ben? Seni çok özleyeceğim. Hoşça kal.
Güle güle.
Efendim?
Hiçbir açıklama yapmak zorunda değilsin. Bu kız bana gelmeyecek demiştim, öyle değil mi? Ama sen işini yapamadın.
Ama efendim, onu gördüğünüzde sevindiniz siz. Yarından sonra yemeğe bile çıkacakmışsınız.
Sus! Kovuldun. Pekala, çekime devam.
Son kovulduğumda sebebini biliyordum. Ama bu defa sebebi hakkında bir fikrim yok. Ne yapacağım ben şimdi? Bu yanımda kalmış.
Kimse bu gözlükleri bilmeyecek. Dışarıdan kimseye söyleme.
Hayır. Kendim vereceğim.
Aha evet öyle anladım.
Efendim,
Sen daha gitmedin mi?
size bir şey vermem gerek.
Ne?
Burada olmaz. Yani burada yapamam.
O zaman dışarıda bekle. Çalıştığımı görmüyor musun?
Tamam. Efendim?
Görüşürüz bayım, sizi ararım.
Tamamdır, hadi.
Sen gitmedin mi?
Burada beklememi istemiştiniz. O yüzden buradayım. Size bir şey vermem gerek.
Ver hadi.
Burada olmaz efendim.
Evet söyle.
Efendim, size gözlüklerinizi getirdim. Kimseye göstermeyin demiştiniz ya bana. Bu bir sırdı ya. Bu yüzden bekliyordum. <gasps> Orada veremedim.
Üşüdün değil mi? Al.
Teşekkür ederim. Efendim, kahveniz soğumaya başladı.
Kahve senin için.
Teşekkür ederim.
Üşümüşsün. İç.
Efendim, bu şekersiz ama.
Şeker sağlık için zararlıdır. Bu yüzden kahve şekersiz içilir.
Doktorunuz mu söyledi?
Ben söyledim.
Tamam efendim.
Al.
Bu ne telefonu? Ev mi? İş mi?
Bu senin için.
Ne?
Telefonunu kırmıştım. Asistanım olarak telefonumun sende olması gerek. Böylece istediğimde sana ulaşacağım.
Efendim? Yani hala asistanınız mıyım?
Tabii ki Bayan Kamli.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi yarınki programımız.
Evet efendim.
Yarın sabah tam 6:15'te beni arayıp uyandıracaksın. Vitaminlerimi almalıyım. Sakın bunu unutma.
Tamam efendim.
Ondan sonra 7:45'te benimle stüdyoda buluşacaksın. Kafanı sallama. Konuş.
Tamam efendim.
Şimdi gidebilirsin. Bayan Kamli.
Evet efendim.
Teşekkür ederim.
Niçin efendim?
Hayatımı kurtardığın için.
Hı.
İyi geceler.
İyi geceler efendim.